Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir video. Traffic Racer'da hepinize merhaba arkadaşlar. Arabamın rengine biraz kötü olmuş. Şöylemesini yapalım. Şöyle kırmızı güzel oldu. Arabamızın şeyi max. Tek yön oynayalım. Kar modu açtım. Karda arkadaşlar birkaç araba gözükmediği için onu da oynamıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bir, bir rekor kıralım. Bunda arkadaşlar rekorum bu tek yönde elli yedi bin. O zaman da durmuştu. Dur şey şu yanlışlıkla şuraya basmıştım. Tam frene basacakken şey arabaca çarptım öndeki. O yüzden arkadaşlar skorum <clears throat> elli yedi bin. Abone olup like atanları gelsin arkadaşlar bu maçım. Birkaç maç yapacağım arkadaşlar. Artık videoları böyle on dakika, yarım saat falan yapmayacağım arkadaşlar. Artık sekiz dakika yapacağım. Sizin ne zamanınızı kısalacağım. sekiz dakikalık, yani on dakika diyelim biz ona. on dakikalık kapsayacak. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz derken benim hatam, özür dilerim. Bu maç şimdi o maç sayılmasın arkadaşlar. Bu abone olup like atanlar gelsin. Haydi bismillah. yüz kırk falan basıyor arkadaşlar araba. Maxladığım için her şeyini, manevra, fren. Bakın bak. Bakın şimdi frene bakın arkadaşlar. Nasıl duruyor. Arkadaşlar nerelisiniz bu yorumu yazın. Geçen de yorum kapanmış, yorumlar kapanmış. Nerelisiniz bu yoruma yazın. Bu yorumda arkadaşlarımızı görelim nereli olduklarını. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Pardon şey pardon. Ben Giresunluyum arkadaşlar. Aslen Giresunluyum. Siz neresiniz? Yorumlarda yazın bakalım. Ee, biraz futbol konusu açıldı mı? Ben şu an Fenerbahçeliyim ama Giresun şey T F F'de olduğu için Giresun on üç maç yenilmezliği yok oldu. Ama arkadaşlar siz bilmezsiniz <laughs> tabi, izle, izleyenler bilir tabi. Maçı izleyenler bilir Altay maçını. Ben de izlemedim. Ben de bir birazını izledim. Hakemlerin hepsi Giresun oynuyor arkadaşlar. Bir de Giresun maçı satıyor. Bu abone olup like atanlara. on üç bin skor. Şimdi çift yapacağız. Ah, benim arabam geldi. Günlük bonus alalım arkadaşlar sizinle. Hadi o zaman günlük bonus alalım. Senliğimizi yaptık. Şöyle orta yapalım sesi. Gelemem diye.
<clears throat> Arkadaşlar en çok ya da boş verin. Vazgeçtim arkadaşlar. Ana yandık. Ama olsun, yine doğuyoruz. Açılın yoldan bir bela geliyor. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar başka hangi oyunu oynayayım? Siz söyleyin. Hangi oyunu oynayayım? Size atayım videolarını. Ben de bu Hop Pro var arkadaşlar. Onun videosu yarın gelir. Yarın tabii bir aksilik olmazsa. Artık bir gün at, bir gün mesela bugün atacağım ya video arkadaşlar. Bu video bugün atacağım ya. Yarın atmayacağım, pazar atacağım. Bir gün araya atacağım arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, bir gün ara da olmaz. Hep atarım. Yorumlarda yazın arkadaşlar düşüncenizi. Devam ki. Bu mesela devam ki falan arkadaşlar bir ara TikTok'ta çok çok popülerdi. Ben TikTok'la ilgilenmiyorum arkadaşlar. TikTok hesabımda var da ilgilenmiyorum oraya. Yüklü değil tabletimde. Yükleniyor normalde de ben ilgilenmiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu biraz değişik olacak da. En sevdiğiniz yemek ne arkadaşlar? Benim nohut pilav. Ben onu bir de sulu sulu arkadaşlar çok seviyorum. Tabi tabakta birleşik. Hadi şunu olsam aldım. iki bin dört yüz elli. Bir kişi daha sevmişim. iki bin beş yüz oluyormuş. Şimdi Passat'ımızda bir dakika, bunun şeyi full mü bakalım hemen arkadaşlar. Bunu da fullmüş. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi bunu da full. Tofaşı yapıyorum. Tofaşı yapalım gelin arkadaşlar. Hangi renk yapalım? Arkadaşlar şimdi hangi renk yapalım? Ben daha yapmadım. Bu hocamızı da söyleyeyim. Bu Honda. Tofaş yazın yanına bir renk yazın. Bu sefer çift oynayalım. Tofaş yazın yanına bir tane renk yazın. Bunu da söylemek için Honda yazın yanına bir tane renk yazın. Aynı renkli olmasın arkadaşlar. O siyahı siyahı ben black'ten kullanmıyorum. Diğer arabamda var ya arkadaşlar. O yüzden kullanmıyorum. Brawl Stars videoları sizi belki sıkmıştır. Tam bilmiyorum arkadaşlarım. iki yüz yirmi abone olduk. Çok çok teşekkürler. Arkadaşlar hedefim iki yüz otuz iki yüz yirmi beş liraya çıkmak arkadaşlar. Hatta daha ötesi varsa bir milyon bir, bir bin ya da bir bin ya da üç yüz abone hedefim var. Ya abi benim hatam. Şimdi bir de Passat'la yapalım mı? Yapalım be. Bir de Passat'ımızı yapalım.
Bu sefer sizin için sağ yaptım arkadaşlar. Bak görün arkadaşlar ne kadar sıkıntı. Arkadaşlar videolardan izlerken keyif alıyor musunuz? Yorumlarda yazın. Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Kaç karakteriniz var? Kaç kupasınız? Kaç karakteriniz var? Brawl Pass'ınız var mı? Yazın arkadaşlar. Bir de onu yazın. Ya da arkadaşlar tek diyorum. Brawl Pass'ınız kaç karaktersiniz? Kaç kupadasınız? Onu yazın arkadaşlar. Sadece onu merak ediyorum. O nerelisiniz falan bırakın arkadaşlar. Çok zorlu bir şey arkadaşlar bu. Kalıyor bak. Ana. <laughs> Gittik. Bir şey değil mi? Şunu şöyle bir maxlayalım direkt. dört bin mi? Oo. Arkadaşlar geri gelin. Serbest. Serbest. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Diyelim yüzde yetmiş beş trafik yoğunluğu. Birazdan da Honda'yı alıp bu da ineceğim. Oo. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar çok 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 özür dilerim sizden. Bazı yerlerde durdurmak zorunda kaldım kaydı. Bir aksilik oldu. Arkadaşım yol ver ya. Hayır ya. Yapma be. Evet arkadaşlar bugünkü bugünlük videomuz böyleydi. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. iki yüz yirmi abone için tekrardan teşekkürler. Çok güzel araba değil mi? Tofaş'ı ve Honda'yı yazın hangi renk olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.